Kronik prostatit hastalığındaki asıl sorun ya teşhisin konulamaması ya da teşhis konulduktan sonra bu hastalığın tedavisinin olmadığının söylenmesi. Ülkemizde yaşadığımız en büyük problem bu. Kronik prostatit dediğiniz, yani prostat organının iltihaplanması nedeniyle konulan bir tanı. Çoğu hastada kendinden geçebilmesine rağmen bazen de kronikleşebiliyor, yıllarca süren bir müzmin hastalığa dönebiliyor. Prostatit hastalığındaki en temel gördüğüm sıkıntı içeride bir mikrobun olması ve bu mikrobun saptanamamasıdır. Biz tedavide çok yoğun hasta gördükten sonra bu hastalığı daha iyi anlamaya başladık. Ve prostata yapılan günlük prostat masajlarıyla prostatta yıllarca biriken o sıvıların akmasından sonra hastalarda aynı gün dramatik bir şekilde iyileşmeler gördük. Ve hastalarda gerçekten ciddi sıkıntı yaşayan hastalarda 10 günlük bir protokolle her gün masaj yapılması, ozon gazı verilmesi, antibiyotik verilmesi, vitaminler sağlanması, sıcak suda oturmasının sağlanması gibi tedavilerden sonra ve hastalarda %80-90'ın üzerinde iyileşmeler her gün klinik pratiğimde zaten görmekteyim. Ama hastaların öyle bir problemi olduğu zaman ben bu hastalıktan iyileşmeyeceğim, yıllarca antibiyotik kullandım bir fayda görmedim gibi düşüncelerini kafalarından çıkarması gerekiyor. Çünkü gerçekten kronik prostatitte ülkemizde ya da dünyada adam gibi bir tedavi verilmiyor. Bu işi ciddi anlamda yapan belli merkezler var. Bunda en büyük tecrübe de Beyaz Rusya ülkeleri ve Rusya'dır. Çünkü o bölgenin hastalığı bu kronik prostatit hastalığı. Hem soğuk iklim hem cinsel hayatın çok aktif olması hem içkinin çok tüketilmesi zaten kronik prostatit hastalığına zemin hazırlamaktadır.